23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Bu vatanı bize emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına ruhları şad olsun. Okul dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Sırasında orman, sırasında dağ başı. Her yer okuldur. Bilginin ve öğrenmenin olduğu her yer okuldur. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bu yıl daha güzel 23 Nisanlar için evlerimizden kutluyoruz. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Okul müdürümüz Şahin Akın'dan günün anlam ve önemini belirten konuşmasını dinliyoruz.
Sevgili öğrencilerim, yine Türkiye Cumhuriyeti ve bizler için büyük bir güne ulaşmanın sevinç ve mutluluğunu yaşıyoruz. 100 yıl önce bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan ilk milli meclis olan ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında büyük rol oynayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür bugün. Atatürk 23 Nisan gününü sizlere armağan etmiştir. Bu bayram dünyada var olan tek çocuk bayramıdır. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşku doluyuz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle çıkmış bu ulusun gücünü geçmişinden alarak aklın ve bilimin ışığında ilerleyeceğine, çağdaş dünyada hak ettiği yeri alacağına inancım tamdır. Unutmayın ki sizler bu dünyanın gerçek sahipleri, sizler soylu bir geçmişe sahip geleceğimizsiniz. Sevgili öğrencilerim, ben her birinizin yüzünde aydınlık bir gelecek görüyorum. Hepinizin umutla bakan gözlerinizden, sıcacık yüreklerinizden öpüyorum. Bayramınız kutlu olsun.
5 ve sınıf öğrencilerinden Öykü Sevilmiş bizlere 23 Nisan şiirini okuyacak.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Şimdi şenliğimize 5E sınıf öğrencilerinden Gizem Damatoğlu'nun şiiriyle devam ediyoruz.
23 Nisan söyledi. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibiyiz çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülkeye alacak yine biziz çocuklar. 23 Nisanların zevki çok fakat yarın güç işimiz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin, kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar. Türküz, ne mutlu bize. Bu bayram kutlu bize. Eğleniriz çocuklar.
Uğur Böceği sınıfından Atatürk'ün çocuklar için söylediği sözleri dinliyoruz.
Türk milletinin geleceği. Çünkü çocukun doğru görüşü. Ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle. Büyük de bana kocaktır. Küçük adımlar. Küçük beyler. Sizler hepiniz geleceğin bir gözü. Yıldızı ve ikbal ışığı.
Varlığım kızıl alev parlıyor.
Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğumuzu düşünerek buna göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyorlar.
Enlerin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
5B sınıfı öğrencilerinden Burak Burtaçoğlu bizlere 23 Nisan şiirini okuyacak.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkes mutlu olsun.
5B sınıf öğrencilerinden Hayrun Nisa Bayrak bizlere 23 Nisan şiirini okuyacak.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi 23 Nisan. Her yanı süsleriz, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Sınıf öğrencilerinden Azra Eylül Turalı 23 Nisan şiirini okumak üzere davet ediyoruz.
23 Nisan. Şu 23 Nisan ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan. Herkesin 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Şimdi Karıncalar sınıfını dinliyoruz.
Tam 100 yıl önce. Ben doğmadan. Annem, babam, abim doğmadan. Dedem bile doğmadan. Milleti temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı.
Artık halkın temsilcileri meclisteydi.
Yönetim halktaydı. Bu büyük gün.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından
bizi gelecek olarak gördüğü için çocuklara armağan edildi. Yaşasın 23 Nisan!
Şimdi 5H sınıfı öğrencilerinden Mehmet Çağrı Güler gitarıyla Bir Şarkısın Sen isimli parçayı seslendirecek.
5E sınıfı öğrencilerinden İrem Abdik bizlere 23 Nisan şiirini okuyacak.
Atatürk çocuk olmuş, çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki, çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın. Gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Sırada bir 23 Nisan şarkısı var. 5D sınıfından Bahar Öğretici'yi dinliyoruz.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Haydi eller birleşsin kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Çok gururluyuz, bayramımız var. Gökte ay yıldız, kalbimiz çarpar. Haydi eller birleşsin, kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya. Haydi eller birleşsin kardeşlik ve barışla, 23 Nisan ruhu yayılsın tüm dünyaya. Haydi kalpler birleşsin dünya çocuklarıyla, 23 Nisan coşkusu yayılsın tüm dünyaya.
Şimdi şenliğimize 5B sınıfı öğrencilerinden Bora Memiç'in şiiriyle devam ediyoruz.
Açılan meclis bizim, çalışan meclis bizim. El ele koşuyoruz yurda kul olmak için. Milletin kaderini millet yazıyor şimdi. Demokrasi yolunda kazanılan yurt bizim. Atatürk'ün izinde 100. yılımızda yanlış yola sapanlar olsa da aramızda bilimi sunacağız, bilimde olacağız. Çağdaş olma yolunda destanlar yazacağız. Tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ını kutluyorum. Yaşasın 23 Nisan.
Sırada Şirinler sınıfında bayram coşkusuna uygun güzel bir şarkıyla devam ediyoruz.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek. Ben bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler.
Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkını söyle alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Ben bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyle alkışlayın. 23 Nisan'ı kutlayın.
Yaşasın 23 Nisan kutlu olsun. İyi ki varsın Atatürk. İyi ki bize bayram verdin.
5B sınıf öğrencilerinden Yağmur Sarı'yı 23 Nisan şiirini okumak üzere davet ediyoruz.
23 Nisan. Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen 23 Nisan, yayıldı bak ünümüz. Atatürk bize verdi, kutlayın, koruyun dedi. Yurduma değneli, yiğitçe yere serdi. Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le atağa. Sevinç, coş bugün senin. Bayrak salla dünyaya, özgür yaşamak hakkın gelen 23 Nisan'da.
8B sınıfından Agah Deniz Aslan gitarıyla bizlere eşlik ediyor.
23 Nisan şenliğimize halk oyunları dansıyla devam ediyoruz. Evde kalın, sağlıkla kalın. 23 Nisan kutlu olsun.